Rapor sıfır altı on iki iki bin on iki tarihinde İl Genel Meclisi Başkanlığı'ndan İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilen İl Özel İdaresi'ne ait ilimiz Merkez Atatürk Caddesi üzerinde bulunan Özakman İşhanı'nda Öş İşhanı'ndaki dördüncü katın Memur Sen Sinop İl Başkanlığı'nın otuz bir on iki bin on iki tarih ve yüz yetmiş sayılı yazısı ile kira bedeli karşılığında Memur Sen tarafından tahsisi talep edildiği, beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun onuncu maddesinin P bendi, taşınmaz mal alımına, satımına, transfer edilmesine, tahsisine, tahsis şeklinin, şeklinin değiştirilmesine veya tahsisli bir taşınmazın akar haline getirilmesine izin, üç yıldan daha fazla kiralanmasına ve süresi yirmi beş yılı geçmemek kaydıyla bunlar üzerinde sınırlı aynı hak tahsisine karar vermek İl Genel Meclisi'nin görev ve yetkileri arasında sayılmaktadır.
Biraz Yılmaz da var yanında benim.
Özakman İşhanı dördüncü katta bulunan ve ekteki krokide taralı olan olarak belirtilen kısmın Memur Sen Sinop İl Başkanlığı'na tahsis edilmesi hususunun. Komisyonumuz yapılan çalışmalar neticesinde İl Özel İdaresi'ne ait ilimiz Merkez Atatürk Caddesi üzerinde bulunan Özakman İşhanı dördüncü katta bulunan ve ekteki krokide taralı olarak belirtilen kısmın aylık dört yüz T L kira bedel karşılığında beş yıl süreyle Memur Sen Sinop İl Başkanlığı'na tahsisi uygun görülmüştür. Takdir Yüce Meclisi'ndir. Komisyon üyesi Abdullah Batur Bey'in tahsis uygun değildir, Memur Sen kamu kurum ve kuruluşu değildir diye şerhi vardır.
Okunan komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.